Sosyoekonomik düzey, kentte ya da kırsal çevrede yaşamak ve medeni durum. Tüm bunlar kişisel dindarlığın gelişimi ve kalitesi üzerinde farklı etkiler yaratır. Bu değişkenlerin dindarlıkla ilişkisini bilmek, dindarlığın pek çok faktöre göre değişen karmaşık bir olgu olduğunu kavramamızı sağlar. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, dindarlık, sosyo-ekonomik durum, kırsal, kentsel çevre ve medeni durumdur. Programı izledikten sonra, sosyo-ekonomik durumla dindarlık arasında nasıl bir ilişki vardır? Kırsal ve kentsel çevre insanların dini hayatlarını nasıl etkiler? Medeni durumla dindarlık arasında nasıl bir ilişki vardır? Sorularını cevaplayabileceksiniz.
Sosyoekonomik farklılıklar toplumsal çeşitliliğin ardındaki en önemli unsurlardır. Sosyoekonomik durum, toplumda farklı yaşam standartlarına sahip sosyal sınıf ya da tabakaları ifade eder. Bu başkalık diğer ilişkilerde olduğu gibi dine ve kutsala yaklaşımda da etkin bir rol oynar. Sosyoekonomik düzey dindarlık ilişkisinde kişisel, toplumsal ve kültürel pek çok unsur etkili olabilir. Bu konuda ulusal ve uluslararası alanda birçok araştırma yapılmıştır. ABD ve Avrupa ülkelerinde yapılan çalışmalar, dini faaliyetlerin daha çok orta gelir düzeyinde olanlar tarafından yürütüldüğünü gösterir. Zenginler daha çok göze hitap eden dini faaliyetlerde yer alırken, yoksullar genellikle dinin duygusal ve manevi boyutuyla ilgilenirler. Ülkemizde yapılan araştırmalarda ise sosyoekonomik düzeyi yüksek olanların dinle daha az ilgilendikleri belirlenmiştir. Bu durum muhtemel birkaç nedene bağlanabilir. Özellikle batılılaşma ve modernleşme süreciyle birlikte aydın kesimlerin ve bazı önemli sanatçıların dine ilgisizliği diğer zenginlere de örnek teşkil etmiş olabilir. Böyle bir anlayışta din, gelir düzeyi düşük kişilerce sahiplenilip yaşanan bir olgu olarak mahkum edilmiş olur. Bu konuda yapılan araştırmalardan şu genel sonucu çıkarmak mümkündür. Sosyoekonomik durumla dindarlık ilişkisinde en yüksek dindarlık düzeyine orta sosyoekonomik düzeyde olanlar ulaşmaktadır. Bunları ikinci sırada alt sosyoekonomik düzeydekiler izler. Dini hayatla ilişkisi en zayıf olanlar yüksek sosyoekonomik düzeye sahip olanlardır. Yapılan bu genellemede istisnaların olabileceği hususu göz ardı edilmemelidir.
Kırsal, kentsel çevre ve dindarlık ilişkisi üzerine yapılan araştırmalar, şehirde ya da kırsalda yaşamakla dindarlık arasında bir ilişki olduğunu ortaya koyar. Elde edilen bulgular, küçük yerleşim birimlerinde yaşayanların dindarlık düzeylerinin daha yüksek olduğunu gösterir. Batı'da yapılan araştırmalar, genelde kırsal kesimde yaşayanların geleneksel dini değerlere daha bağlı olduklarını ortaya koymuştur. Ülkemizde bu konuda yapılan çalışmalarda Batı'dakilere benzer sonuçlar görülür. 1977'de gerçekleştirilen bir araştırmada köy kökenli olanların şehirlerde yaşayanlardan daha dindar oldukları saptanmıştır. Şehirdekilerin ise inançsızlık noktasında daha fazla yoğunlaştıkları tespit edilmiştir. 1988'de yapılan bir araştırma ise üniversiteye okumak için köyden gelenlerin şehirden gelenlere göre değişime daha açık olduklarını göstermiştir. Bu kişilerin ibadet ve dini hükümleri uygulama noktasında daha ilgili ve istekli oldukları saptanmıştır. Bulgular incelendiğinde genel olarak büyük kentlerde yaşayanların küçük yerleşim birimlerinde yaşayanlara oranla dine daha ilgisiz ve uzak durdukları söylenebilir. Kuşkusuz bunda kalabalık yerleşim bölgelerinde sosyal ilişkilerin gevşekliği ve bencilliğin artması, sosyal kontrol mekanizmalarının işlevini yitirmesi veya çoğu zaman etkisiz kalması, modernleşmeye bağlı hızlı, bireyselleşmiş, paylaşım ve yardımlaşma gibi dini değerlerden uzak bir yaşam standardının gelişmesi gibi pek çok faktör belirleyici bir rol oynar. Dindarlığı etkileyen demografik değişkenlerden biri de medeni durumdur. Medeni durum, bireyin başka bir kişiyle olan ilişki ya da ilişkisizlik durumunu ifade eder. Evli, bekar, boşanmış ve dul birer medeni durum şeklidir. Medeni durum, insanın hayata bakışını, toplumsal hayatta üstlenmesi gereken rolleri ve sorumluluklarını belirleyen önemli olgulardandır. Bu bağlamda medeni durumla dindarlık arasında karşılıklı bir ilişkinin varlığı söz konusudur. Buna göre dindarlık evliliğe yön verirken, evlilik de dindarlığın biçimini şekillendirir. Medeni durum ve dindarlık ilişkisini konu edinen birçok araştırma mevcuttur. Batı'da yapılan araştırmalarda genel olarak evlilerin bekarlara göre daha dindar olduklarına dair bulgular yaygındır. Başka bir araştırmada ise bekar kadınların evli olanlardan daha çok kiliseye gittikleri gözlenmiştir. Batı'da yapılan araştırmaların karmaşık sonuçlarının aksine ülkemizdeki araştırmalar evlilikle dindarlık arasında daha güçlü bir bağ olduğunu gösterir. Türkiye'de gerçekleştirilen çeşitli araştırmalarda evlilerin dini pratikleri yerine getirme açısından bekarlardan daha önde oldukları ortaya çıkmıştır. Evlilerin bekarlara göre daha yaşlı olabilecekleri göz önünde tutulduğunda bu durum çarpıcı bir sonuç olarak görünür. Zira ilerleyen yaşla birlikte dini aktivitelerde belirgin bir artış söz konusudur.
Dindarlığın zayıflamasına yol açabilen dini bunalım, dini şüphe ve tereddütler gençlik döneminin temel nitelikleri arasında yer alır. Bekarlarda dine karşı ilginin az olması, yaşları itibariyle onların ergenlik karmaşası içinde bulunmalarına bağlanabilir. Bu arada güç kazanan bağımsızlık duygusu nedeniyle genç, otorite olarak dine karşı baş kaldırabilecek bir psikoloji de geliştirebilir.
Sosyo-ekonomik durum, kırsal, kentsel çevre ve medeni durum dindarlığı etkileyen faktörlerdir. Sosyo-ekonomik durumla dindarlık arasındaki ilişki, kültürel farklılıklardan gelir düzeyine kadar pek çok nedenden beslenir. Yapılan araştırmalarda genelde zenginliğin artmasına bağlı olarak dindarlık düzeyinin düştüğü belirlenmiştir. Kentte ve kırsal çevrede yaşamakta dindarlığın oluşup olgunlaşmasında ve kalitesinde belirleyici bir değişkendir. Konuyla ilgili araştırmalar genelde küçük yerleşim birimlerinde yaşayanların dindarlık düzeylerinin daha yüksek olduğunu ortaya koymuştur. Bunda kent yaşamının zayıf sosyal ilişkileri, sosyal kontrol mekanizmalarının işlevini yitirmesi ve modernleşme gibi pek çok faktörün belirleyici rolü söz konusudur. Medeni durumla dindarlık arasında da karşılıklı bir ilişkinin varlığı söz konusudur. Batı'da yapılan araştırmaların karmaşık sonuçlarının aksine, ülkemizdeki araştırmalar evlilikle dindarlık arasında daha güçlü bir bağ olduğunu göstermiştir. Bu programda dindarlığı etkileyen faktörler üzerinde duruldu. Sosyo-ekonomik durumla dindarlık arasında nasıl bir ilişki vardır? Kırsal ve kentsel çevre insanların dini hayatlarını nasıl etkiler? Medeni durumla dindarlık arasında nasıl bir ilişki vardır? Soruları cevaplandı. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi Din Psikolojisi ders kitabının 5. ünitesinde bulabilirsiniz.